Ay vakit kaybetmeden Ersin'i çağıralım. Kimmiş bu Ersin merak ediyorum. Ersin gelir misin lütfen? Hoş geldin.
Hoş bulduk Didem Hanım, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Çekinme, sadece soru soracağım ben.
Buraya mı geçeyim?
Tabii.
Tamam.
Bak ben jandarma değilim.
<laughs> Ben yok, kimseden çekindiğim falan yok.
Soru soracağım sadece. Seni dinleyecek olan, takip edecek olan Jasat jandarma.
Tabii.
Ben gazeteciyim. Gazeteciden insan korkmaz ki.
Evet biliyorum.
Soru sor, sorularımıza yanıt vereceksin.
Yanıt vereceğim.
Hepsine yanıt vereceksin.
Hepsine.
Şerefin ve namusun üzerine söz.
Şerefim üzerine, namusum üzerine yemin ederim.
Yemin ediyorsun. Tamam, şimdi hepsine geleceğiz. Ama ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Bak Dürdane karşında.
Evet, karşımda.
Tamam canım, onun gözü içine bak. Seyirciler senin gözünün önünü çok net görecekler. Şimdi ben şunu ya Dürdane başkası değil. Ne bileyim Veli değil, Ömer değil, o değil, bu değil. Tanıma, atıyorum o isimleri yani. Köyde bu isimler varsa alınmasınlar. Ben tamamen uyduruyorum yani. Onlar değil de Sezer'in yakın arkadaşı Ersin. İşte hatta cinayette işte Sezer'in işlediğiyle ilgili iddia var. Sezer sözüm ona itiraf etmiş. Ersin'le aranda dedikodu neden çıkıyor?
Bilmiyorum hiç.
Niye Ersin?
İşte karşımızda hiç yüz yüze görüşmüşlüğümüz var mı?
Kendileri biliyor. Kendileri söyleyecek.
Lütfen yani ben Dürdane'yle konuşuyorum. Ha Dürdaneciğim.
Hiç görüşmüşlüğümüz yok. Ben neden çıktığını nereden bileyim?
Bir samimiyetiniz yok mu Dürdane ile?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hiç yok.
Ha?
Ne konuşmuşluğumuz var.
Oraya bak, onun gözünün içine bakarak konuş.
Karısından çok iyi geçinirdik.
Bakarım ne konuşmuşluğumuz var, ne evlerinin önünden geçmişliğim var.
Yok, hiç geçmez.
Peki niye başka insanlar değil de Ersin seninle Dürdane hakkında ilişki olduğu konuşuluyor? Bunu bir de herkes konuşuyor. Neden?
Onu çıkaranlar bilecek.
Ama çıkaran, dedikoduyu çıkaran konuşuyor, konuşturuyor.
Kim çıkarıyorsa onlar bilecek onu.
Köylüye, köyün içine yaydı bunu dedikoduyu.
Kim yaydı kim?
Sezer Kaya.
Ben bunu jandarmadan öğrendim.
Perihan'cığım ben oraya geçeyim, senin şu izleyici tarafını alayım. Ben karşıdan bir göreyim.
Didem Hanım, ben onu jandarmadan öğrendim. Köyde dedikodu çıkmış, ben hiç duymadım.
Alırım. Ha?
Jandarmadan öğrendim ben onu gittim de.
Jandarmadan öğrendin de neden Ersin'in hakkında dedikodu çıkartıyorlar yani?
Evet.
Ama daha sonra da özür diledi kendisinden, ben çıkarttım bunu dedi.
Niye? Sezer mi dedi bunu?
Tabii Sezer dedikoduyu.
Evet. Peki Ramazan niye seni kıskanıyor? Aşk mektupları yazan Ramazan.
Ramazan etkisinden kurtulamadı. Sezer'in baskısıyla bunları çıkardı, yazdı.
O mektupları kendisi yazmadı diyorsun.
Bunları söyledi. Kendisi mektupları yazmış olabilir de benim ismimi Sezer buna baskı yaptı. %100 benim tahminim.
Yani ben belki Dürdane'nin haberi olmayabilir ama Dürdane'yi paylaşamadınız mı acaba?
Benim Dürdane ile kesinlikle bir yakınlığım, merhabam, konuşmam, evlerinin önünden geçmişliğim kesinlikle yoktur.
Yok, öyle bir şey hiç yok. Hiç yok.
Çünkü bak Sezer diyor ki, daha pardon Ramazan diyor ki aslında diyor Dürdane bana yüz verecekti diyor cinayetten sonra.
Evet.
Fakat diyor Ersin'in etkisi altında kaldı diyor.
Ama şimdi bak şöyle bir durum var. İtiraf etti kendisi öbür yayında, son bölümünde.
Şimdi Sezer'in bunu Osman'a, sana itiraf ettiğini söylüyorsun.
Evet.
Onlara geleceğim.
Ha.
Şimdi Ramazan neden senin işte Dürdane'nin senin etkisi altında olduğunu düşünüyor? Sen benim sorularıma yanıt ver lütfen. Neden Ramazan bundan böyle şüpheleniyor?
Onu
Diyor ki sen diyor Ersin'in etkisinde bu kadar kalmasan diyor. Bana yüz vereceksin, benimle konuşacaksın, aşkıma karşılık vereceksin diyor.
hatta benim buna kötü davrandığımı dahi söyledi. Ersin sana kötü davranıyor diye.
Kim söyledi?
Ramazan.
Benim bu kadınla konuşmuşluğum yok. Görüşmüşlüğüm yok. Bir merhabam yok. Bir evlerinin önünden geçmişliğim yok.
Hiç konuşmadık daha Didem Hanım hiç.
Evli misin sen Ersin? Hiç konuşmadınız mı?
Evliyim.
Hiç daha konuşmadık.
Hiç kesinlikle, kesinlikle.
Öteki yayında böyle yakın durduk birbirimize bak.
Ha.
Bir de bu yayında başka hiç
Hiç böyle
Kesinlikle.
köyde.
köyde koca kaç yıldır aynı köyde
Hayır hiç.
Nasıl?
kaç yıldır aynı köyde beraber yaşıyorsunuz?
Doğdum doğalı aynı köydeyim
Doğulu doğalı. Doğulu
Doğma büyüme.
ben.
doğalı.
Hiç mi?
Karısından konuşurum ben. Bizim köye de erkekle konuşulmaz ki zaten.
Doğdum aynı
Hani
Aynen Didem Hanım,
köydeyim.
el erkeğine konuşulmaz hiç.
burası gibi değil yani köy yeri.
Ya biliyorum, tahmin ediyorum köy yerinde konuşmuyor ama
Ha.
Evet.
insan bir
Karısından çok iyiydi aramız, hani konuşuruz.
Ben gerçekten anlamıyorum Ersin'cim bak.
Buyurun.
Canım benim, sen şimdi bak başkasıyla dedikodusu çıkmıyor. İşte Sezer'in katil olduğu söyleniyor. Senin de, hatta senin de katil olduğunu söyleniyor. Mustafa'nın karısıyla ilişkin dedikoduları çıkıyor. Neden? Neden? Kim bunu yaptı?
Hem öldürüldü hem dedikodu çıkarıldı işte.
Ama bak ben söylemek istiyorum size şimdi şu anda.
Ha. Hoca.
Bunu çıkaran Sezer bu dedikoduyu. Bunu dedi Durdane Ersin.
Amacı ne?
Bunu Ersin Durdane diye bir şey yok dedi. Kendileri de biliyor. Bu dedikoduyu ben çıkardım dedi.
Evet.
Hayır yok.
Özür dilerim dedi.
Dedi.
Bunlar asıl benim eşimle beraber durdular dedi. Üç kişinin ismini verdi.
Evet.
Senle Ahmet.
Beni bıraktı sonra
Bir de Fethiye'nin oğlunu.
Soner abi.
eşinin üstüne attı.
Ve sonra bu kendi eşini attı ortaya. Kendi eşini harcadı bu işten kurtulmak için.
Peki önce Dürdane diyen Sezer.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Dürdane diyen, Dürdane hakkında bir işte operasyon çekiyor diyorsun Sezer.
Yani
Ondan ekranda da görüyorsunuz Sezer de Çanakkale'de bu arada karısıyla beraber. Niye sonra seninle karısı hakkında dedikodu çıkardı?
bunu onun kendisine soracaksın.
Karısı da yanında.
Bu olaydan
Karısı öyle der ki ekran burada değil Sezer, sakin ol ya.
biliyorum biliyorum. Yo ben bak dediniz ya o yüzden bakıyorum.
Ha ben baktım ben. Sezer burada yok, <laughs> sakin ol.
Yo bana bak dediniz ya ben o yüzden bakıyorum.
Sezer gelse buradan gider misin?
Ne gideyim ben Sezer'den korkum çekincem yok ki.
Sezer'le yüzleşir misin?
Nasıl?
Sezer'le yüzleşir misin?
Yüzleşirim akşama kadar yüzleşirim. Gelsin çıksın karşıma.
Aa helal, süper, helal olsun.
Benim Sezer'den bir çekincem korkum yok ki.
Peki sen, tamam mı?
Evet.
Neden önce yani insan kendi karısını nasıl der ki Ersin'le benim karım aramda ilişki var der.
Ya
Sezer diyor ki bak, Sezer diyor ki Ersin.
evet.
Şimdi şu anda ilerleyen günlerde bununla ilgili bir arama yapılacak.
Evet.
Tamam mı? Sezer'in karısıyla Çiğdem'le senin aranda bir ilişki varmış. Bu ilişkiyi Mustafa Kut görmüş. Tamam mı? Bunun üzerine ikiniz beraber gitmişsiniz. Mustafa Kut'u öldürmüşsünüz. Silahı da onların evinin bodrum katına gömmüşsünüz. Beton dökmüşsünüz üzerine.
Allah aşkına kim kimin evinin altına girip de kazıp da silah gömebilir? Ben öyle bir şey yapmış olsam oraya mı gömerim? Gider başka yere gömerim atıyorum.
Nereye gömersiniz?
Nereye gömer?
Sezer'in evinin altına niye silah gömeyim ben yani?
Sezer'in bir silahı varmış. O nerede?
Onu bilemem ben kendisine sorun.
Bulamamışlar. Sezer'in silahı var mı?
Ben silah falan görmedim onda. Var mı? Var, var olabilir.
Sizin var mı? Tüfeğiniz var mı?
Benim tüfeğim vardı götürdüm teslim ettim karakola.
Sezer'le ikinizin evi yan yana mıydı?
Yakın.
Bunlar ikisi yan yana.
Ha, sizin ikinizin evi yan
Onlar
Bizim ikimizin yani.
yana.
yan yana, biz biraz biraz.
Sizin eviniz yan yana.
Yani benim evimin arkasında oturuyor.
Çok yakın komşusunuz.
Çok yakınlar.
Evet.
Ne kadar samimi arkadaşsınız?
Ya çok bir samimiyetimiz yok öyle merhaba merhaba. Benim öyle onunla gideyim isteyeyim ayrı gitmeyecek bir şekilde arkadaşlığım yok. Bir kahvede oturup da bir çay kahve içip de sohbet etmişliğim yok.
Yani sohbet etmişliğin yok diyorsun.
Evet.
Sonra bu Sezer'le içmeye gittiğini söylüyorsun. İçmeye gittiğin zaman da diyorsun ki o kadar çok içtik ki insan herkese içmeye gitmez bir defa, bu bir. Ondan sonra bu arada alkol de sağlığa zararlıdır. Lütfen içmeyelim ya da abartmayalım.
Evet.
Ve içmeye gidiyorsun, o sırada kendini kaybediyor ve sana diyor ki ne söylüyor? Ben diyorsun, bir dakika hemen sana söylediği. Ben Mustafa Kutu işte ben öldürdüm gibi sana bir itirafta bulunuyor.
Biz oraya beraber gitmedik.
Nereye gittiniz siz Sezer'le?
Ben otururken geldi, sonradan geldi benim yanıma.
Peki cinayetten ne kadar süre sonra oldu bu? Cinayet işlendikten sonra.
Vallahi. Bir arkadaş vefat etti. Onun ölümünden bir ay sonra falan, 2 yıl mı oldu? Tam geçmiş gün şimdi hatırlayamayacağım.
Tamam.
Ben otururken geldi benim yanıma. Biz onunla beraber gidip de orada itiraf etmedi bana.
Tamam, yanınıza geldi.
Ben oturdu şöyle, ben burada dedim. O şöyle oturdu. Biliyor musun dedi.
Kim vardı başka yanınıza?
Başka kimse yoktu.
Niye senin yanına gelsin eğer sen başkasının yanındaysan?
Şimdi oraya devamlı bizim gelip takıldığımız yer. Bir şey, dere kenarı, anladın mı?
Neresi? Ha, dere kenarı.
Dere kenarında bir köprü var. Köprünün altı.
Aha.
Motosikletim vardı, ben oraya yukarı bırakmıştım. Oraya yani gördü de gelmiş olabilir motorumu falan.
Hı hı.
Biliyor musun dedi. Yani böyle ben kesinlikle çağırmadım.
Sen çağırmadın onu. Hı hı.
İşte yani gayet böyle şey konuştu. Yani dil ağzı dönmeyecek şekilde.
Hı.
Zor anlaşılıyor dediği. Mustafa Kutu dedi. Yani Mustafa Kutu demedi de Sıçancı derler bunların lakaplarına köyde.
Ha.
Biliyor musun dedi Sıçancı Mustafa'nı neden öldürdüm gibi falan böyle konuştu.
Neden öldürdüğünü biliyor mu dedi. Tamam.
Ya neden öldürdüm biliyor musun dedi.
Neden öldürdüğümü biliyor mu dedi.
Ha evet, neden öldürdüğümü biliyor musun dedi.
Öldürdüğümü. Ha, niye sordun mu sormadın mı?
Ben de zaten şok oldum o anda. Neden dedim, biraz yaklaştım bana, uzaklaştım. Aramız bir 3-5 metre vardı.
Ne kadar yaklaştın?
Bir 2 metre yaklaştım yanına.
Ha.
Bu eli böyle taşın üzerinde bu şekilde sızdı kaldı. Ben de bunun yanından uzaklaştım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi sen böyle bir şey söylüyorsun. Ha, bilmiyorum ki yani şimdi bu şey içki meselesinde çok da fazla şey yapmak <laughs> istemiyorum ama yani zaten kendini kaybedecek kadar, hemen uyuyacak kadar alkol aldıysan cümle bile kuramazsın.
Evet. Alkol değildi. Bunun içtiği başka bir yasaklı maddeydi.
Yabancı madde.
Ha, yasaklı madde.
Yasaklı madde mi?
Yasaklı madde. Yani ben alkol değil.
Yasaklı madde içmiş. Alkol değil yani. Ha, yasaklı madde içmiş.
Yasaklı madde.
Ama kendini kaybedecek kadar hemen sen iki yani orada o sırada yasak, arkasından işte sen bu cümleyi kullanınca nasıl öldürdüğümü, neden öldürdüğümü söyleyeyim mi? Neden öldürdüğümü söyleyeyim mi diye söyleyince sen ona yaklaşıyorsun. Tesadüfe bak, adam o sırada da sızıyor gidiyor.
Ama öyle bir iki dakika geçti yani bu arada. Hemen öyle.
Tamam işte bu arada cevap.
Sordun mu? 1-2 dakika çok önemli bak. Biz 2 dakikada haber yapıyoruz, neler anlatıyoruz neler.
Şimdi bunun oraya gelip de oturup da bu lafı söylemesi, sızması bir 5 dakika ara var yani.
Ne konuştun?
Bu oturdu.
Bak canım benim, nasıl Mustafa'yı öldürdüğümü sana anlatayım mı diyor.
Evet. Evet, evet.
Aradan 5 dakika geçiyor. O 5 dakika içinde sızıyor ya, sızmasına yakın.
Evet.
Şimdi nasıl öldürdüğümü sana anlatayım mı diyor.
Evet.
Sen de yanına yaklaştın. Zaten 2 metre ara var.
Evet.
Yanına yaklaşman 5 saniye.
Evet.
Yanına yaklaştın. Oturdun adamın yanına.
Evet. Evet.
Daha sızmamış adam.
Evet.
Adam kendinde. Öldürdüğümü anlatayım mı diyor.
Ama zaten gözleri yumuk bunun, zor beceriyor lafı, zor konuşuyor.
Zor önemli değil, adam öldürdüğümü anlatayım mı diyor.
Ha, evet.
Sonra sen sormadın mı? Neden öldürdün? Nasıl öldürdün?
Neden öldürdün diye, neden diye ben bir iki sefer üsteledim.
Ha?
Bu böyle kendi kendine mırıldanır böyle bir şeyler yaptık. Dedi anlaşılmadı, konuşamadı. Böyle kaldı böyle gözler açık.
Dün de bize dedin ki bir şey soramadan hemen sızdı dedin.
He? Evet.
Şimdi soru sorduğunu söylüyorsun. Ben hangisine inanayım Ersin?
Soru sormadı ablacığım bak.
Sen dün demedin mi ya Orhan Bey ya?
He.
Aynen böyle söyledim.
Dün dedin ki
Evet.
Sızdı kaldı dedi hocam.
sızdı kaldı.
Evet.
Neden öldürdüğümü söyleyeyim mi?
Sızdı kaldı.
Dedi, sonra sızdı kaldı.
Ben de neden neden dedim o da söyledikten sonra.
Peki bugün de diyorsun ki 5 dakika geçti, neden neden diye sordum.
He.
Sen o sırada bir şey öğrendin mi adamdan?
Bak 5 dakika geçmesi nasıl 5 dakika geçti? Bunun olay yerinde yani oraya gelip de oturması, lafı söylemesi, sızması 3-5 dakika anca sürmüştür.
Sen Sezer'in Mustafa Kut'un borusunu kestiğini nereden biliyorsun?
Ben onu demek istiyorum. Evet. Ben Sezer'in Mustafa Kut'un borusunu kestiğini bilmiyorum. O benim üzerime bir sürü iftira attı.
Sen dedin ya, bize yayında dedin ya.
Dinlesen anlatıyorum.
Dün söyledin.
Evet.
O bana iftira attı, ben de ona iftira attım bu sefer.
Ha, dün söylediğin iftiraydı.
İftiraydı.
Aa pes. Yayında iftira attığını da itiraf eden birini ilk kez görüyorum.
Benim
Verdik arayı ama Ersin olur mu böyle ya? Verelim arayı.
üzerime bir sürü